Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Akar. Bugün Denon D J Prime iki adlı controller'ı inceleyeceğiz sizlerle. Standalone bir controller, yani herhangi bir bilgisayar bağlantısına ihtiyaç duymadan kendi üzerine U S B, S D kart veya hard diskimizi bağlayarak çalıştırabiliyoruz. Cihaz gerçekten sınıfına göre oldukça başarılı özelliklere sahip, çok donanımlı bir cihaz. Şimdi bu özelliklere birlikte yakından göz atalım. Evet, şimdi Denon Prime ikiyi birlikte biraz yakından inceleyelim. Prime iki, iki kanal mobil bir D J controller, standalone bir D J controller. Standalone özelliği sayesinde herhangi bir yazılıma veya bilgisayara ihtiyaç duymuyor. Bunu anlıyoruz yani. Ee, Prime dördün iki kanallı hali olmasına rağmen, yani boyut olarak daha küçük olmasına rağmen oldukça başarılı özellikleri var. Prime dördü aratmayacak özelliklere sahip bir cihaz. Ee, kendi sınıfına göre de oldukça başarılı bir controller. Cihazı incelediğimizde, yani şöyle bir baktığımızda ilk gözümüze çarpan yedi inç dokunmatik ekranı oluyor. Bu ekran sayesinde hem, e, miximizle alakalı, performansımızla alakalı birçok bilgiyi gözlemleyebiliyoruz. Hem de aynı zamanda, e, bir takım kısa yollara hızlıca ulaşabiliyoruz bu dokunmatik ekrandan. E, bakın mesela waveformlara şöyle zoom in ve zoom out yapabiliyorsunuz ekrandan. E, şu anda dikey olan versiyonundayım. Şöyle Shift ve View tuşlarına bastığımızda yatay mix pozisyonuna, yani deckleri yatay olarak görebiliyoruz parçaları arka arkaya, alt alta pardon. Şöyle değiştirelim, ilk haline gelelim. Şöyle library kısmına dönelim. İlk önce, e, bir cihazın hangi medya kaynaklarını oynatabiliyoruz, ne kadar giriş imkanımız var, buna bir bakalım. Öncelikle cihazın ön yüzünde gördüğünüz üzere bir adet, e, U S B flash bellek girişimiz bulunuyor. Yanında da hemen bir tane S D kart girişimiz var. E, cihazın arka kısmında ise iki tane daha U S B girişimiz var. Yani toplamda üç tane U S B bellek bağlayabiliyorsunuz. Ve bunun dışında da cihazın alt kısmında, e, ekstra bir hard disk ekleyebiliyoruz. Cihazın arka kısmında içerisine monte olabiliyor bu hard disk. Yani dışarıdan kendi arşivlerimizi çalabilmemiz için Denon bize oldukça zengin bir giriş seçeneği sunuyor. U S B bellek girişlerinden S D kart ve hard diske, e, gerçekten oldukça kapsamlı giriş ve çıkışlara sahip. Bu U S B belleklerden birini aynı zamanda performansınızı eş zamanlı olarak kaydedebiliyorsunuz.
Onun dışında e, kendi arşivimizdeki müziklerin dışında eğer stream müzik çalmak istersek bu özelliğiyle de çok başarılı Prime iki. Şu an e, benim kontrolörüm bağlı değil Wi-Fi'ye ama Wi-Fi bağlantısını yaptığınızda basitçe modeme bağlandığınızda Tidal, e, SoundCloud ve Beatport gibi streaming servislerinden milyonlarca müziğin arasından kendi e, performansınızı oluşturabiliyorsunuz. Bu müzikleri mixlerinizde kullanabiliyorsunuz. Şöyle biraz e, özelliklere değinelim. Şu an benim içerisinde bir U S B'm takılı ve şöyle playlist kısmına geldiğimde içindeki playlistler arasında şöyle ekranda geçiş yapabiliyorum. Parçalarım şöyle playlistlerin üzerine tıkladığımda parçalarım geliyor. E, ve bu parçaları yüklemek istediğimde decklere sola ve sağa kaydırıyor olmam yeterli oluyor. Şöyle library'den çıkarsak e, parçalarım decklere bu şekilde geliyor. Zaten bu ekranda da orta kısımda e, playlistimizi görebiliyoruz. Cihazın bir güzel özelliği e, parçaları herhangi bir deck'e yüklemeden önce ön dinleme yapabiliyoruz. Bakın albüm coverlarına üstüne tıklarsak şöyle şuradan play edebiliyoruz. Şöyle de yeşil yandığında çalıyor. Muhtemelen yayına gelmiyor şu anda ses çünkü e, herhangi bir fader e, veya bir kontrolü etkinleştirmeden doğrudan kulaklığınıza geliyor bu ses haliyle preview olduğu için. Yani master kanala yollamıyor bu sesi cihaz. E, ve bunun e, gerçekten daha önce görmediğim bir özellikti herhangi bir kontrolörde. Parçalarınızı decklere sağa sola yüklemeden önce hızlıca şöyle ilerleterek preview'lar yapabilmek, parçaları biraz duyabilmek, hatırlayabilmek gerçekten çok zaman kazandırıcı harika bir özellik diyebilirim. Sonra beğendiğimiz parçayı decklere yüklemek istediğimizde e, sağa veya sola çekerek yükleyebiliyoruz parçaları. Bakın sola attım. İlk parçayı geri atalım sola. Bunlar aynı zamanda şuradaki tuşlarla da yapılabiliyor. İki tane load tuşumuz var. Sağ deck ve sol deck, hangine yüklemek istiyorsak parçayı. Bunlar da oldukça başarılı. Güzel özellikleri cihazın. Bunların dışında aynı zamanda bakın şu çok ilgimi çekti. Şöyle yukarıdan aşağı indirdiğimizde e, bu telefonların feneri açma menüsü gibi cep telefonlarımızın benziyor. Bazı e, önemli göstergeleri bize burada gösteriyor. Yani mesela quantize'ım açık mı değil mi? Bunu buradan görebiliyorum. Veya efektlerimin hepsini bypass edebilirim. Performans anında e, iki parça ve çok sayıda, yani her iki efekt kanalınız açık çeşitli modlardaysanız e, efektlerinizi kolayca buradan da bypass edebiliyorsunuz veya gözlemleyebiliyorsunuz e, bu yukarıdayken durumu. Onun dışında burada record tuşum ve az önce e, yaptığımız ön dinlemenin volüm seviyesini ayarlayabiliyorum bu ekrandan da. Bu da oldukça güzel, kullanışlı bir özellik olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi biraz e, decklere, deck kısımlarına değinelim controller'ın. E, genelde bakın performans padlerimiz, Cue Play modlarımız, e, Beat Jump, Pitch Bend ve Pitch Bend'in üzerinde pitch ile alakalı bazı özelliklerimiz, efektlerimiz ve şurada da loop'umuz var. Aynı zamanda burada da çoklu loop özelliklerimiz var. Biraz bunlara değinecek olursak ilk gözüme çarpan zaten Denon'un şu Cue Play olayı oldukça başarılı. Yani tuşlardan daha doğrusu aldığınız hissiyat gayet e, kaliteli, başarılı bir controller hissiyatı. Zira burada kullandığımız equalizer knobları, filtre knobları da gerçekten kaliteli ve hissiyatı var bu tuşların. Rahatlıkla söyleyebilirim. Şurada Beat Jump'la mesela parçalarınızın içerisinde e, ekranda görünüyor mu çok emin değilim ama ileri geri sarabiliyorsunuz parçalarınızı. Bunun da güzel bir kısa yolunu yapmışlar. Yani parçaları üst üste oturttuktan sonra da beat match yaptıktan sonra da isterseniz e, dört beat katlarında da arttırıp azaltabiliyorsunuz e, parçayı ve bu sayede beat match halindeki parçalar birbirinden ayrılmadan bir parçayı ileri veya geri sarabiliyorsunuz. Bakın şuradaki auto loop özelliğimiz bu aynı zamanda e, burada da görünüyor kaç beat loop aldığım. Şu an on altı, otuz iki, altmış dört ve dört. Buradaki beat jump da buradaki e, aslında loop'un uzunluğuna göre çalışıyor. Eğer dört e, beat seçersek burada tam dört beat kadar atlıyorum wave'lerin arasında, waveform'un içerisinde. Bunu daha uzun yaparsam, atıyorum on altı yaptım. E, daha uzun bir arada hareket etmeye başlıyor beat jump'larımız. Bu da güzel bir özellik ve e, zaman senkronizasyonu sıkıntısız. E, dediğim gibi parçayı yani bu şekilde parçayı hızlıca ileri sarabiliyorsunuz. Bunu e, eğer performanssız, performansınız sırasında da dinleyicilere e, çok hissettirmeden bu beat jump sayesinde bu işi kolayca yapabiliyoruz. Evet, Denon Prime ikinin performans pedlerini incelersek bakın burada çok işlevli dört adet tuş var. Alttaki pedlerin rolünü belirleyen. Bunlardan ilki Hot Cue. Hot Cue bizim parçamıza ekstra başlangıç noktaları eklememizi sağlıyor. Ee, ve bu başlangıç noktalarını hızlı bir şekilde dönmemizi sağlıyor. Cihazın üzerinde her deck için sekiz adet e, hot cue bulunuyor. Hemen yanında bir loop seçeneğimiz var. Loop manuel olarak loop almamızı sağlıyor. Yani loop'un başladığı yerde bir kere, bittiği yerde de aynı ped'e bir kere dokunmamız yeterli oluyor. Şu anda burada almış olduğumuz bir loop varmış. Onu silmek için şöyle shift'e basıyorum. Şimdi manuel bir loop alalım birlikte.
Şöyle bir loop aldım burada. Bu sürekli tekrar edebiliyor. Bunu silmek istersem şuradan silebiliyorum. Aslında buradaki manuel loop aynı zamanda auto loop'a da geçebiliyor. Şöyle bir kez daha tıklarsanız şurada görmüş olduğunuz auto loop gibi hareket etmeye başlıyor buradaki loop. Farklı uzunluklardaki loop'ları çağıran pedlerim var gibi farklı uzunluklarda en uzundan başlayarak en kısaya kadar geliyor loop'larımız ve ekranda siz bu uzunluğu görebiliyorsunuz. Ee, otuz iki beat'ten başlıyor ve çeyrek beat'e kadar düşüyor uzunluğumuz loop'ta. Şuradaki loop'u eğer kullanmak isterseniz şöyle yapalım. Şuradaki şunu da iptal edelim. Aslında aynı, bir farkları yok birbirinden. Buradaki loop'la da çok kolay bir şekilde loop alabiliyorsunuz. Ve loop'unuzun bittiği yeri değiştirebilmek için out'a basıp jog wheel'e de itebiliyorsunuz. Bu da e, aslında loop'larla birlikte kullanabileceğimiz birçok özelliği gösteriyor. Manuel loop, mavi olan, yeşil olan da auto loop'umuz. Aynı zamanda bu da bir auto loop dedik ve out'a bir kere tıkladığımızda e, loop'un bittiği yeri jog wheel yardımıyla da kısaltabiliyoruz. Hemen yanında roll efekti var. Bastığımızda yine e, farklı uzunluklarda loop'lar yakalamamızı sağlıyor. Ama roll efekti sleep modda aslında yapısı gereği çalışıyor ve bu sayede biz e, parçayı rate ettiğimizde, tuttuğumuzda aslında parça normalde arkada e, nereye gidiyor, hangi part başlıyor, waveform'dan da bunu görebiliyoruz. Yani loop'tan çıkış içinde güzel bir e, görsel oluyor bizim için aslına bakarsanız. Mesela parçanın biraz sonra beat'i gelecek, çalalım. Tabii ki çeşitli farklı, yani bunu daha abartmanız mümkün. Ben şu anda sadece e, işlevlerini anlatmaya çalışıyorum. E, sol tarafta waveform'da parçamızın devam ettiğinde beat'in geldiği yeri görüyorum.
Never wanna stop, it's gonna drive me crazy, crazy, crazy,
Ve bu sayede loop'tan çıkmam daha kolay oluyor.
Tabii bunlar e, biraz e, parçaların da kendi ritim ve groove'larıyla farklı, hani deneyip yanılarak baştan aralıkları bulmamız gerekiyor. Mesela ben bunu duydum. Bu yüksek rate hoşuma gitti. Yani her parçaya aslında yakışacak uzunluklar e, farklı olacak rate ettiğinizde. Cihazımızın e, çalım şekli olarak bir de vinyl modu var. Vinyl modda artık bu bir plak gibi hareket etmeye başlıyor.
Hey, Mister D J, record on, I wanna dance with my baby. And when the
E, vinyl moddaki bu start ve stop efektinin uzunluğunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda bakın sleep modda olduğu için cihazım devam ediyor aslında. Yani play'e bastığımda e, parça nereden devam edebileceğini şu an gözlemliyorum. Çünkü sleep moda çıktı. Mesela şimdi direkt başladı parça buradan. Çünkü e, başladığı noktayı gözlemleyebildim sleep mode sayesinde. Bunun yanında cihazla ilgili e, şurada bir tane key sync'imiz var. Bu klasik bir master tempo. Tempoyu değiştirdiğimizde, B P M'i değiştirdiğimizde parçamızın akor yapısını, müzikal nota yapısını korumamızı sağlıyor. Aslında onu kilitliyor, değişmemesini sağlıyor. Bu az B P M'lerde e, harmonik mix yaparken özellikle kullanabileceğimiz bir özellik olabilir ama e, bu artık sekiz on B P M'lerin üzerinde de parçaların e, yapısını biraz bozuyor. Çünkü ses sinyali doğalında hızlandırıldığında incelmeli, yavaşlatıldığında da daha kalınlaşmalı, pesleşmeli yani parça. E, bunlar doğal etkiler. E, bu etkileri tabii ki yazılımlar belli algoritmalarla olmamasını sağlıyor, engelliyor. E, ama tabii ki bu bir doğal olmayan bir şey olduğu için, bir algoritma, bir yazılımın yaptığı bir iş olduğu için çok yüksek B P M'lerde bu yazılıma düşen, e, ihtiyaç artıyor. Ve, e, sonuçlarda sadece Denon için düşünmeyin bunu. Tüm marka ve modellerde, tüm D J kontrollerinde aslında bu Master Tempo Keylock özelliği, e, çok yüksek B P M farklarında düzgün sonuç verme, vermeyebiliyor. Bazen parçaların, e, orijinal ses kalitelerini bozabilirsiniz. Dikkatli olmamız lazım. Eğer kullanmak istersek bakın burada sync butonlarımız var. Aktif ettiğimizde e, tempomuzu otomatik olarak eşitliyor. Bizim doğru yerde play yapmamız parçaları oturtmak için yeterli olabiliyor. Bunun dışında e, her kanal için şöyle bir tane efekt bankamız var ve dijital efektler olduğu için bunlar seçebiliyorum. Buradan efekti on yaptıktan sonra kullanmak istediğim efekti seçmem gerekiyor. Bu efektler arasında neler var? Echo, Delay, Hall Reverb'ümüz var, Ping Pong Delay'imiz var, Autogate, Flanger, L F O'lu bir filtremiz varmış, bir phaser efektimiz var. Bunun dışında bir crush var, beat crush, roll efektimiz var, reverse roll var, scratch ve e, reverb efektimiz var. Bu efektlerle ilgili en güzel tarafı, bakın efekti aktif ettikten sonra bir takım efekt parametreleri var. E, şu tuşla kontrol edebileceğimiz. Şu an ekranın detayını görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an mesela yollamış olduğum echo, bir yandan da duyalım.
Hey, Mister D J, put a record on. I wanna dance with my baby. And when the music starts, I never wanna stop. It's gone.
Yani echo'nun e, vuruşların uzunluğunu, echo'nun feedback uzunluğunu değiştirebiliyorum buradan. Şu F X parametresiyle. Bunu bir kez daha üstüne tıklarsam bu sefer de feedback oranını belirliyorum echo'nun. Daha yüksek bir feedback oranı yaptık şu anda. Ve off yaparsam bütün efekt parametreleri iptal oluyor. Bu şekilde her efektin e, kendine göre kullanmak isteyebileceğiniz en önemli iki parametresini e, bu F X parametresi sayesinde, bir tanesi zaten efektin zamanı oluyor. Bir diğeri de efektle ilgili bir diğer parametre oluyor. Basmış olduğunuzda bunu değiştiriyorsunuz. Ee, burada genel olarak master, booth monitor ve eğer ekstradan bir cihaz bağlarsak bir tane de A U X girişimiz var cihazın. Bir A U X girişi var. O cihazın hem kulaklığımızla Q'da dinleyebiliyoruz o cihazı hem de volüm seviyesini buradan ayarlayabiliyoruz.
Hey, Mister D J, put a record on.
Sol kısımda ise benim mikrofonumun da bağlı olduğu iki adet mikrofon girişi var cihazın arkasında ve bunlar için üç band equalizer mevcut ve bir de talk over seçeneğimiz var konuştuğumuzda arkadaki müziğin kısılabilmesi için.
I wanna.
Evet, cihazın aslında özelliklerinden, e, değişik özelliklerinden, ilgi çeken özelliklerinden biri de e, Key Sync'te, Master Tempo'da aslında parçaları transpoz edebiliyorsunuz. Yani sağdaki deck'teki parça altı A, buradaki sekiz A.
Eğer bu parça çalarken key sync'e basılı tutarsam bunu da altı A'ya eşitliyor. Transpose ediyor. Evet, cihazın tüm özelliklerinden e, bahsetmek istedim ama video çok yeterli olmayabilir. Çünkü cihaz dijital bir cihaz olduğu için bu ayarların hepsi programlanabilir. Kendi kullanımınıza göre de şekillendirebilirsiniz. Cihaz dijitali çok iyi kullanabilen, en önemlisi bu kadar çok özelliğiyle içerisinde kaybolmadan sade, güzel, şık bir arayüz sunması. Denon Engine yazılımı oldukça başarılı. Ee, sahnede bir D J'nin ihtiyacı olan çok kritik, e, özellikleri size bir ekranda çok güzel bir şekilde sunabiliyor. Gerçekten sınıfına göre, sınıfıyla kıyaslarsak eğer oldukça başarılı bir kontrolör. Ee, Denon D J ürünleriyle ilgili videolarımız sürecek, performans videolarımız da olacak. Videolarımızın devamı için bu videoyu da beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.